Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, resim videosu geldi ilk defa. Ay, çok kötü oldu kafası. Ay, birazcık. Şimdi. Diyorum. Hmm. Ben genellikle şu tür renkler yapıyorum ama. Bir dakika ya. Bakın şimdi ben ten rengini şimdiden belledim. Hangisi olacağım?
Neyse. Bir şey denemeye çalışmıştım da olmadı. Buradan böyle e, ten rengi falan e, filan seçebiliyorsunuz. Ben bunu seçeceğim. Bunu tercih ediyorum. Çok güzel bir ten rengi ve çok da uyuyor resimlerinize. Ben de bu uygulamayı paralı zannediyorum ya. Neyse. Yükledim de yani. İlk paralısını görmüştüm, biliyor. Biliyordur bazı kişiler yani. Ama ben pek fazla bilmiyorum diye. Arkadaşlar bence resmim mükemmel olacak. Tek kelimesiyle mükemmel. Birazcık küçültmem. Tamam oldu. Bakın buradan böyle bu, bu ten rengini yapabilirsiniz. Bakın keşke şu renk yapsaydım. Yani şunla şunu karıştırınca bu renk oluyor. Tam da. Bakın taşırmama şey de var ama ben onu kullanmayacağım.
Bu arada arkadaşlar yorumlarda e, siz bugünü nasıl geçirdiniz? E, kötü geçirenler yoruma yazmasın diyorum. İyi geçirenler yazsın. Ben iyi geçirdim. E, söylüyorum. E, en sevdiğim diziyi izledim. E, video atıyorum şimdi de. E, ve e, sabah da güzel şeyler yaptım diyebiliriz.